Ve sen şimdi bana haber veriyorsun öyle mi?
Ya halacığım 2 hafta önce olmadı ki zaten bunlar. Az önce oldu, geldim anlattım işte.
Olsun. Önce bana haber vereceksin.
Tamam. Haklısın ama benimle alakalı bir şey değilmiş zaten. Tolga ile alakalı bir şeymiş.
Ha bak ne kadar rahatladım. Tolga nerede? Niye seninle birlikte gelmedi?
Karakola gitti.
İyi yapmış. Bunu yapanlar bulunacak. Ben birini daha kaybedemem. Eğer bu Tolga seninle görüşmeye devam ediyorsa bütün o başındaki belalardan kurtulacak. Ben yeğenimi sokakta bulmadım Mahur.
Canım tamam. Tamam, tamam bak haklısın, ne olur sakin ol. Hadi gel oturalım, bak tansiyonun çıkacak şimdi. Gel.
Ay çıkarsa çıksın. Şu başımıza gelenlere bak.
Tamam, tamam haklısın, haklısın, sakin ol. Su ister misin?
İstemiyorum. Hem o adam olmasaydı kim bilir başınıza neler gelecekti. Ya, kimmiş o sizi kurtaran?
Bilmiyorum ki. Aslında ben bir an Maraşlı sandım ama imkansız tabii, olamaz öyle bir şey.
Olur mu canım öyle şey? O hapiste değil mi?
Ya öyle. Öyle de ya çıktıysa?
Çıksa senin haberin olmaz mı? Hem çıktıysa çıktı. Sana ne artık o adamdan? O adam bir katil.
Ya hala kaç defa söyledim sana, Celal masum, masum.
Masum mu? Yoksa sen onun masum olduğuna inanmak mı istiyorsun?
Hayır masum. Celal'in ne babamla ne de abimle hiçbir alakası yoktu. Başka dertleri vardı onun.
Ne?